Hiçbir şey sormamalı. Hiç yorum yapmamalı, hiç müdahale etmemeli. Sadece şunu bile yapabilir. Sırtını okşayıp, tamam sen elinden geleni yaptın. İşte sıcak bir içecek hazırlayıp gel hadi biraz bundan iç. Çünkü sen çok emek verdin. Ha, emek vermemiş de olabilir. Sen şu an bu sınava girdin.
Hı hı.
Bitti, tamam. Bu, bunlar ne zaman irdelenir? Sonuçlar açıklanınca. Ya da o çocuk cevap alır eline, ailesiyle paylaşmaya başladığı anda tabii ki konuşulur. Bir de akrabalar da aramasın. O ne yaptı, o ne yaptı, işte kaç net yaptı.
Hmm, önemli.
Evet, gerek yok. Onun hayatı, onun sınavı, o girdi, o çalıştı. Bir de bir sene aramamışsın, bayram geçmiş, seyran geçmiş, bu kız, bu çocuk depresyona girmiş, bilmem ne olmuş, üzülmüş, ağlamış, aramamışsın. Sınavın geçti. Ee, nasıl ge?
Nasıl geçti?
Ee, tamam, ee. Bu kadar.
Çünkü o da kıyas yapacak.